Yangın paket sigortası, yönetici sorumluluk sigortası, kaçırılma ve fidye sigortası, tamamlayıcı sağlık sigortası, hayat sigortası gibi araçlarla STK'lar ve bireylerin riskleri güvence altına alınabilir. Tamamlayıcı emeklilik araçları ile önemli görevlerde çalışanlar ve saha görevlilerinin kurumsal bağlılıkları artırılabileceği gibi hak ediş uygulamalı birikim araçları kullanılarak olası işten ayrılma istekleri azaltılabilir. Hayat ve ferdi kaza sigortaları ile üye ve gönüllü dayanışması sağlanabilir. STK'ların kurumsal sürdürülebilirliği güvence altına alınabilir. Sigorta uygulamaları ve risk yönetimine ilişkin desteğe ihtiyaç duymanız halinde STKYD gibi kuruluşlara başvurarak risk yönetimi desteği alabileceğinizi unutmayın.